Evet arkadaşlar, bugün iki puzzle açacağım. Birisi eğlenceli doğum günü kutlamalı. Birisi de sonbaharla ilgili bir puzzle şöyle. İkisini göstereyim yakından. Evet arkadaşlar, şimdi hangisini açalım önce? Bence şunu açalım diyorum arkadaşlar. Bunu da başka videolarla açarız arkadaşlar. Bunu açalım. Evet arkadaşlar, işte bu puzzle tam içinde gördüğünüz gibi.
Hı?
Açıyorum puzzle'ları.
Aa! Baba!
Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi bunu açacaktım ama bunu açalım dedim. Siz bunu daha çok seveceksiniz.
Ben pardonu buldum baksana.
Şimdi ben yapacağım arkadaşlar.
Ben pardonu buldum.
Evet, evet arkadaşlar, şimdi puzzle'ları yapacağım.
Başladım.
Şöyle. İlk önce bunların hepsini ön çeviriyorum arkadaşlar. Ön çeviriyorum. Evet arkadaşlar, birazdan kardeşim gelecek. Onunla beraber yapacağım bu puzzle'ı. Evet arkadaşlar, gel Atakan. Şimdi birlikte yapacağız bu puzzle'ı arkadaşlar kardeşimle. Evet Atakan'cığım, istiyorsan sen parçaları bulabilirsin. İstediğin gibi.
Hı. O parça vardı.
Birleştirebilirsin.
O parça vardı.
Tamam Atakan'cığım, şimdi onları birleştirebilirsin şöyle.
Ama nerede?
Şimdi, şimdi ben bunu kardeşimle birleştireceğim. İlk önce şu parçadan yapacağım arkadaşlar.
O parçadan o mu? O parça o mu?
Çok dikkatli bakıyorum arkadaşlar. Kardeşim de birleştiriyor. Hayır, o değil Atakan'cığım ama. Evet arkadaşlar, bu da böyle galiba. Şöyle arkadaşlar, şöyleymiş.
Başladım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Bu ikisi buranın galiba arkadaşlar. Bu da buranın. Evet arkadaşlar, puzzle'ımızı bitirdik.
Evet arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar.
Öyle arkadaşlar.
Böyle puzzle'ımız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Herkese bay bay. Hoşçakalın.
Oğlum bay bay yap.